Sevgi dolu kalbimin külüstür yüreğinde uykulu bir şofördüm ben. Uyumasam olmuyordu, uyusam olmaz. Ama senin gidişin fazla derin bir uykuydu ve sen bunu acı bir sessizlik ile oldurdun. Sevdik bir kere denilen her sevda yarımdır. Ben seni sevdik iyi ki belerle hatırlıyorum hep. Gelip bir görsen, geç saatlerde sevda topluyorum bahçemde. Ne kadar da taze açıyor bahçemde güller. Sulasam olmaz, sulamasam olmuyordu. İşin kısası, gelsen olmaz, gelmesen olmuyor, dur. Gitsen olmaz, gitmesen olmuyordu.